Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma serisi 5. bölüm demek isterdim ama bugün tek blok hayatta kalma tek blok yapıyoruz. Buradan Doruk Arkadaşlar buradan Doruk Gaming izliyorsa bu videoyu, Doruk Gaming'e buradan teşekkür ederim. Çünkü bana Skyblock yüklemeyi öğretti. Yani video atmış, izledim, yükledim ve onun videosunu ilk ben çekiyorum. Yani teşekkür ederiz. Teşekkür ederim Doruk Gaming. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. İkinci kanalı DRKF DRK GFK. İlk kanalı ise Doruk Gaming. D'si büyük Doruk, G'si küçük, G'si büyük sadece Gaming. Şimdi bu kadar konuşma yeter. Şimdi başlayalım. Kas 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 kas. Bu video da çok güzel izlenirse çok güzel videolar gelmeye devam edecek, Minecraft videoları. Bu Minecraft videoları çok seviliyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu bitti. Neyse, aslında büyü kitabı. Büyülü kitap ve ekmek. Tamam. Ya. Arkadaşlar şu bende o çok oluyor Craftsman oynadığım için. Yani normal Minecraft beta yükleyemedim. Onu da Doruk Gaming izliyorsa onu nasıl yükleyeyim yorumlara yükleyebilirim. Ben de bunu böyle yap, bunu izin ver falan diyor. İznim veriliyor. Yani yükleyemiyorum. Onu Doruk Gaming izliyorsa bu videoyu yorumlara yazarsa sevinirim. Odun geldi. Ye. Tavuk. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Hadi tavuklar, tavuklar dans edin tavuklar. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Yürü. Yürü. Gel buraya. Gel buraya tavukçuk. Tavuk tavuk. Sen Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz şarkı ne bu arada? Ve en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın. Siz de Skyblock böyle yükleyebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Doruk Gaming'den kanalında da izleyebilirsiniz. Ben oradan öğrendim zaten demiştim, dedim. Önce Play Store'ya giriyorsunuz. Bir dakika. Önce Play Store'ya giriyorsunuz. Play Store'da One Block yazıyorsunuz. Böyle Minecraft çimi gibi bir logosu var. Onu yüklüyorsunuz. Sonra install diye bir şey var. Minecraft'ınız varsa ya Craftsman olur ya Minecraft Beta olur. Fark etmiyor. Herhangi bir Minecraft olur. Install yazan yere tıklıyorsunuz. Orada reklam veriyor. Sonra sizin Minecraft dünyanıza bu One Block şeyini yüklüyor. Ve yükleyince de böyle ilk önce Bedrock geliyor. Bedrock'tan sonra çimen orada sağımızda ve solumuzda İngiliz ve Spanish yazıyor. Yani İspanyol. Onlardan birine tıklayacaksınız. Sonra başlayacak. Çim gelecek altınıza. Sonra böyle kırmaya başlayacaksınız. Yeni yeni bloklar gelecek sonradan zaten. Görürsünüz. Yani Doruk Gaming de böylece söylüyor. Ama o İngilizle Spanish yazan yeri göstermedi, yani söylemedi ama ben de bunu belirtmek istedim size. Yani o sağınıza solunuza bakın dikkatlice. Oradan yapmayı unutmayın. Yani böyle oyun mobu oynamak istiyorsunuz mod. Bunu yapmayı sakınlıkla unutmayın. Çünkü bunu yapmazsanız tek bloğu oynayamazsınız yani. Başlayamazsınız. Katman kayasını kıracak gibi değilsiniz sonuçta. Şimdi arkadaşlar, bu videodan sonra yükleyecekler olursa bana yorumdan ulaşsınlar ben yükledim diye. Sonra böyle ben ikinci kez yaptım böyle bir video. Benim aa, hareket edemiyorum.
Yani şimdi bir genişletelim artık şu adamımızı. Tavuk git. Tavukları pişirmiş. Arkadaşlar bu kadar bilgi yeter diye biliyorum. Yani yeter diye umuyorum. Bu oyunu yükleyin, çok eğlenceli. Ben dün 2 saat aralıksız oynadım bu oyunu. O kadar eğlenceli. O kadar güzel ki. Hatta bu bloğun oradan zombi çıkıyor, Creeper. Arkadaşlar bir şey oldu da hemen geldim. Lütfen de abonelikten çıkmayın. Bazen video atamıyorum evet, çünkü ya misafirliğe gidiyorum ya bir şey yapıyorum. Yani o yüzden video atamıyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın, bırakın ya. Size öyle mecbursunuz demiyorum abonelikten çıkmamaya. Ama çıkmazsanız sevinirim yani. Çünkü ben şu 460 aboneden çıkmak istiyorum ben. Short videosu gelmiyor evet. O yüzden abone kazanamıyorum. Short videosu izliyorsunuz biliyorum evet ama yani short videosu atamıyorum. Çünkü aklıma fikir gelmiyor. Böyle sıralama atıyorum artık, son sıralamalarım hiç izlenmiyor. 30 falan izleniyor. O yüzden hiç abone kazanmıyorum yani. Sizin destek verirseniz ben çok güzel olacak. Destek verirseniz çok iyi kazanacağız ve 1000 abone olursak arkadaşlar bir sorun olmuştu. O yüzden hemen geldim. Ben bir ya hep reklam gelip duruyor şuraya ya. Gıcık oluyorum. İnternetim de kapalı. Ben ne yapayım daha fazla? Arkadaşlar bu arada bu Craftsman oynayacaksanız internetiniz kapalı olsun. Çünkü hep reklam geliyor. Reklam çok fazla geldiği için oynayamıyorsunuz ama bu tek bloğu yüklerken internetiniz açık olsun. Craftsman'a girince internetinizi kapatırsınız. Sonra yani en son bir şey diyordum. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? 3. dünya falan geldi onda ama neyse, 1000 abone olursak güzel bir video gelecek, böyle eğlenceli. Yani bir video, bir saatlik video atacağız. Yani onda da yarım saat Brawl Stars videosu yani. Ya yarım saat Brawl Stars, yarım saatte Minecraft çekeceğiz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olalım hemen.
Dediğim gibi o video gelsin yani. İstiyorsanız o böyle videolar gelmesini bana söyleyin zaten ben hemen yaparım. 1000 abonede ondan bir saatlik video gelecek. Yani bir dakika ya. Çık. Arkadaşlar bayağı bir blok kastım ben. Şimdi burayı şey yapalım. Genişletelim bu. Bu adayı genişletelim bir sonra buraya ev de yapalım. Yaparız. Ondan sonra yatak falan da yapacağız. Buraya bayağı bir kazılacağız yani. Lav kovasıyla su kovası bulursak kırık taş jeneratörü de yapacağız. Bir sürü kırık taşımız olacak yani. O yüzden bu birinci bölüm olacak çünkü bir bölümde hemen onları yapamayız. Bayağı bir süre lazım. O yüzden olmaz. Şimdi ben bunları genişletip geliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Ben buraya ev yapmaya başladım. Şuraya bir çıkalım. Hoppa. Hoppa hoppa. Çık lan. Neyse. Ben buraya ev yapmaya başladım şimdiden. Şu an bayağı bir geliştik. Birinci bölüm gibi. Yani hayatta kalma mücadelesi ikinci bölüm gibi. Şu an kasılıyorum. Harika bir şekilde. Çatımızda yapalım, evimiz bitti. Şu anlık böyle küçük bir ev yapıyorum ama sonradan büyüteceğim bu evi ben. Öbür bölümlerde yani. Çatımızı çekeceğimize göre altı inebiliriz. Çek. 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 Ve çek. Çatımızı da çektiğimize göre şimdi kapı yapalım bir tane. Böyle kapı da yaptık. Şimdi benim 3 tane yüne ihtiyacım var. Sonra biter zaten de. Arkadaşlar şu an ben şunları bir samana dönüştüreyim. Buraya şey yapayım yani. Bu tahtaları da alayım. Bu havuç burada dursun, tamam. Şimdi bu toprağı buraya alayım. Bunu da böyle alayım. Tamamdır. Şimdi bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım.
Neyse. Şimdi ben kazma yapayım hemen. Hemen hemen hemen. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Ah. Neyse, bu kadar. Oynaklık yeter artık. Buraya fidan ekelim. Allah, düşüyordum. Buraya ekelim. Ve şurası iyi. Bir de buraya ekelim. Kazmaya devam. Kır kır. O sandık. Ne çıkacak acaba? Su kovası çıktı. Harika. Su kovası bayağı iyi oldu. Şimdi lav kovası bekleyeceğim de bu ne ya? Hep kalp çıkıyor sandıklardan. Ya. Ah. Şimdi bakalım bir. Tamam. Arkadaşlar, bu video 20 dakika olacak neredeyse. Minecraft hayatta kalma serileri gibi uzun olmayacak. 20 dakika olacak yani. Çünkü şey olarak bir şey yapmayacağım. Zaten arkadaşlar şarjım da 21 zaten yani. Bayağı uzatırsam bir şarjım biter. Hadi kıralım. Yeah. Millet. Bir gün gitsem bile hatıran yeter. Ben neden şarkı söylüyorum ya? Neyse. Bu kadar vlog yeter bence, öyle umuyorum. Şu çimenleri alalım ben. Burayı büyütelim. Arkadaşlar bu Ben birinci bölüm bu. Birinci bölümdür. Ve bu tek bloğun şeyleri var. Bölümlü şeyleri. Yani ben şu an birinci yerdeyim. İkinci yerde taşlar falan geliyor. Üçüncü yerde harika şeyler geliyordu herhalde. Ben kendi yerimde, yani ana yerimde bu. Yani bu video hesap yerim, video yerim yani. Benim şimdi devam edelim. Aa, düşüyordum bak, düşüyordum bak, düşüyordum. Neden uyarmıyorsunuz beni? Ha? Neyse. Bütün etrafı kapladıktan sonra bu genişletmeyi bitireceğim. Ve bitti. Tamam. Şimdi benim şu an beyaz boya olsa ben de harika olacak da. Yok değil mi ya? Yok. Beyaz boya yok. Beyaz boya yok. Neyse. Tam burada mıydı? Hayır. Burada değilmiş. Burada. Burada değil. Burada mı? Evet, burada. Şimdi kıralım, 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 kıralım. Kır, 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 kır. Neyse. Şimdi evime bu kemik toz odunlarıyla, kemik toz bloğuyla güzel bir detay eklemek istiyorum ben. Çıkaralım böyle. Kapıları çıkaralım. Dur. Böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Kemik bloğuyla daha güzel görünüyor. Daha güzel oldu. Adam çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bu da tamam. Kırdık, tamam. Koy koy. Bunu da koyalım, sonra bitti evimiz.
Hopa. Bir dakika, aklıma çok güzel fikir geldi. Bunları da yapalım. Yok, bunlar böyle olmuyor. Ya neyse, böyle dursun. Tamam. Çok Aa! Ya. Tamam. Buraya koyalım. Buraya. Buraya da koyduk. Şimdi buraya da koyalım, tamam. Tamamdır şimdi. Şimdi gelelim buraya, buraya, buraya. Tam dostlar. Seni düşüreceğim aşağı. Etini istemiyorum çünkü senin. Ah. Düş. Tamam. Baltam kırıldı. Ya Tom mu? Neyse. Envanterim doldu. Envanterim doldu. Envanterim doldu. Doldu da doldu. Doldu da doldu. Oğlum dur lan, boş ver. Ne lan inecuk. İnecuk. Tamamdır. Bu sandığı da kırabilirsen nereye alacağız yani sandığı? Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni, özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni, özledim seni. Arkadaşlar, Eymen'i biliyorsunuz ki hep onunla video çekerdim. Eymen'i özleyen var mı? Bu yani uzun zamandır Eymen'le video gelmiyor. Eymen'i özleyenler var mı? Yorumlara yazın yani. Merak ediyoruz. Eymen'in oyunları hala silinmemiş. Özlediyseniz Eymen'le videolarımız devamı gelir yani. Yazın yorumlara en çok özleyen, çok fazla en çok özleyen varsa Eymen'le videolarımız devam ediyor. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.